Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Custom Night oynuyoruz ve şimdi mesela birinci oyun, ikinci oyun falan öyle gide- gideceğiz gideceğiz işte. Golden Freddy olsa da neyse. Golden Freddy'yi saymayak arkadaşlar. Tamam, anladık. Go go. Hı? Yok, bir şey olmadı. Yok, bir şey olmadı. Benim hep şöyle yaptım. Elektrikler gitmesin diye. Şöyle yapıyorum. Mantıklı bu arada. Lan. Uf, Freddy orada. Bakın. Ay dibine kurbanı.
Hı hı.
Var mı hala Freddy? Freddy yaklaşıyor.
Ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, yanımda abim var, hoş geldin.
Hoş bulduk ama şimdi gideceğim, boş ver.
Neyse arkadaşlar, birkaç süreliğine burada. Abi. Bak bir geliyor bir gidiyor. Paralar toplayalım zaman. Para dediğim şeye bak.
Fazbear coins var. Neyse ben gidiyorum.
He, o mu? Tamam. Bir yardım isteseydik ya. Fazbear coinleri de alalım. Ne oluyor lan? Buraya mı geldi? Ne oldu? Neyse. Lan gideceksin, git hadi. Fazbear coin. Geldi, gelecek ha. Da ışık varmış, doğru ya. Oyunda ışık vardı. Arkadaşlar yarın oldu mu? Gel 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 gel.
Yar, who touched me bird?
Timtin ne var? on coin.
Ve arkadaşlar üç coins kazanmışız. Şimdi bunlar sil. Şimdi toylar. Toylar. Balon Boy toy sayılır mı? Sayılır. Balon Boy, Balon Boy'un şeyini bilmeyenler mesela diyecek ki Balon Boy bir şey yaramıyor, boş yere konulmuş diyecek. Aslında boş yere konulmadı arkadaşlar. O mesela ikinci oyunda bizim şeylerimizi çalıyor. Pillerimizi. O ne? O ne lan? O nasıl geldi? Bir dakika, o nasıl geldi? Kapılar kapalı normalde. Bunlar kapı kapalı nasıl görüyorlar? Ve arkadaş.
If I get jump scared,
Şimdi toylar bitti. Yani şey anlamında arkadaşlar. Eğer öldüğümüzde bile o şeyleri siliyor. Şimdi sıra Wither'larda. Acaba diğer Wither'ları niye koymadılar ya? Bu sayılmaz. Şu sayılır. Dur onu koymaya konu Fred'lerde sayılır. Mesela şu Spring Bonnie, yani Springtrap. Şu da Golden. Yani Fredbear aslında. Ama Golden Freddy diye saymışlar arkadaşlar. Aslında o e, Fredbear. Arkadaşlar direkt olmadı, bana ne? Tekrardan oynayacağım, bana ne? Bana ne, çünkü tekrardan olmadı. Konuştun mu lan sen? Of. Heh.
Ne yaptın?
İyi sen? Videodayım ya bu arada.
Ne yaptın?
Videodayım.
Ne oynuyorsun?
Ultimate Custom Night.
Arkadaşlar bu arada Kaan'ın da kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Uh-oh, how unfortunate.
Adı zaten benim diğer videomda yorumlara koydum zaten.
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Hatta açıklamaya koydum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ona da. Ne oluyor lan? Dur.
Yar, who touched me bird?
Ne oluyor lan? Ve bir pil kazandım. Şimdi şeyleri koyalım. Springleri koyalım. Options yanlışlıkla Options dedim.
Ben yemekten sonra arayacağım dedim. Niye aramadın?
Vallahi unuttum, kusura bakma.
Ya ben sana şöyle
Video şimdi başlamış. Benim haberim yok. Şimdi başlamış. Evet. Şimdi.
sana, sana şöyle sana şey diyeceğim.
Ar
Ee, ben şey yaptım. Bu rol ne onun ismi? Brainrot çaldı. En iyi petlerimi makine yazdım.
Aynen.
Ee, o yüzden bir yarım saat sonra falan ben seni arayacağım, söyleyeceğim. Ben giremiyorum ya.
Evet.
Dün koymuş, dün gece koymuştum. Sen benim yerime aç.
Evet, hesabına mı? Hesabına mı gireyim, ne yapayım?
Sonra çıkarsın.
Bizim oyuncu ya var. Biz arkadaşlar bu arada kaydı başlatmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Kaan'ın like, şimdi Kaan var. Kaan'ın kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ha, aynen. Sen de düşünüyorum ama. Fred the coinsleri de şimdi koyalım.
Yar, who?
Şimdi on coins yaptım. Onun gibi bağırıyor.
Bir şey açalım ayol. O neydi? Yanlış olmuş.
Yarg, how may I be of service to ya?
Bu sefer bir power'a basalım.
He promised to never.
Oyun bitti arkadaşlar. Şimdi diğer diğerine geçeceğiz. Tamam anladık. Bana pil verdin. Anladık. Nightmare'ları koyalım. Fred Bey, Fred Bey bir olsun. Şimdi Nightmare'lardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi var. Şuraya koy ki. O ne lan? Şuraya koyalım. İyi ki oyuna bir yeni başladık be. Ne ara yenildik Nightmare Puppet'a. İkinci oyundan o ne lan? Oğlum biz sanki eğlence alanına geldik. Ya yeter be bana da arkadaşlar. Boş yere şey kazandık şaka gibi be. Bana arkadaşlar yapmam. Bir bismillah çeksinler bana ne? Bunları saymayacağım ben. Çünkü oyun oyun yani diğer oyunlarda öyle bir şey yok. Şimdi başlıyorum. Acaba Puppet olmamasına rağmen hala Puppet'ın müziği çalıyor şaka gibi. Aa bizim şeyci. Ne dedi lan onu? Soytarı geldi. Şunu babama gönder.
Evet. Gelin lan tek tek.
Looks like something bad happened.
Senin o sesin neyse şimdi kızı da şey yapmıyor. Kız dediğim şeye bak, animatronik değil. Sayak mı lan bu? Helpy bize yardım ediyor. Oha, kaç kişi var, kaç kişi? Lan yuh. Eh yuh. Arkadaşlar bunlar ne? Bu yok. Bu da yok. Şu da var. Şu da var. Oha ya.
Video mu?
Kaç kişi bak.
Video mu?
Aynen.
Hmm.
Evet. Bir şey söyleyeceğim bak.
Tamam.
FNAF oyunlarına göre öyle karakterle gidiyor.
Hmm.
Ben bunu şimdi şöyle yapsam. Yok boş. Bir şey görmediniz arkadaşlar. Hiçbir şey görmediniz. Lan Freddy ne yapıyorlardı az önce?
Let's see how many pieces I can cut you.
Ve şimdi sıra saymadıklarımızda. Arkadaşlar sıra şimdi saymadıklarımızda. Biz Puppet'ı saymadık. Bu şu Puppet'ı saymadık. Golden Freddy'yi saymadık. Şunu saymadık. Nightmare'i bunu saydık. Şunu saymadık. Şunu şunu saymadık. Şunu da saymadık. Şimdi sıra saymadıklarımızda. Ses olmasın diye. Ben Golden Freddy'yi saydım mı?
Bilmem.
Saymamıştım doğru. Abi sen zaten yoktun ki. Niye şey diyorsun? Say bilmiyorum diyorsun.
Çok doğru bir şey.
Ne oldu lan? Tamam tüfeğe dönüştüm az önce. Lan.
See me powerless.
Ya bir de şey çalıyor ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.